Uzak Şehir yirmi yedinci bölümün üçüncü fragmanı nihayet geldi ve ilk saniyeden itibaren izleyiciyi koltuğuna mıhlıyor. Yine gözyaşı, yine sırlar, yine büyük hesaplaşmalar var gibi ama bu kez sanki bir şeyler değişiyor. Fragmanın başında o tanıdık sokaklar ama bu defa sessizlik başka. Bir fırtına öncesi sessizlik gibi. Karakterlerin bakışlarında bir şey var. Umutla karışık korku gibi. Özellikle Elif'in gözleri bir şey söylemek istiyor ama susuyor. Neden? Sonra Cemil'in o sözleri, "Bunu yapmak zorundayım. Başka yolu yok." Kime söylüyor? Neden bu kadar kararlı? Bir karar alınmış belli ki ve bu karar sadece onu değil, herkesi etkileyecek. Ve fragmanın ortasında birden tempo yükseliyor. O silah sesi, o çığlık ve ekran kararır. Ama o karanlıkta bile hissettiğimiz şey çok net. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir sahnede Elif ile Zeynep karşı karşıya geliyor. İkisinin de elleri titriyor. Ama gözleri kararlı. Aralarında geçen o kısa diyalog, artık gerçekleri söylemenin zamanı geldi. Peki hangi gerçekler? Ve fragmanın son anı, kamera yavaşça uzaklaşırken bir mezar taşı, üzerindeki tarih çok tanıdık. Yani bir kayıp mı yaşanıyor? Bölüm fragmanı cevaplardan çok soru doğuruyor. Ama işte bu da dizinin gücü zaten. Bizi her bölüm biraz daha içine çekiyor. Gizemiyle, duygusuyla, oyunculuklarıyla. Sizce yirmi yedinci bölümde neler olacak? Kim neyi itiraf edecek ve kim vedaya hazırlanıyor? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.